Ferdi,
Hı.
günlerdir evde yoksun. Elimi bile tutmadın. Ne oldu o çok övündüğün testosteronuna? He? Nerede, ne yapıyor kendileri?
Handan.
Bırak. Bak, eve döndün, tadın yok. Mutlu değilsin, ben fark ediyorum. Anlamaz mıyım ben? Neyin var? Ferdi, yalan söylemiyorsun değil mi?
Handan.
Zaten ben sana söyleyeyim, yalan varsa Kadir seni bu sefer asla sağ bırakmaz. He, sen bir şey söylüyordun, söyle şimdi. De. Heh.
Ben gideyim şofbeni harlayayım o zaman.
Asya!
Allah! Annem!
Ay, ay.
Bu nasıl bağırmak öyle? Aklım çıktı.
Doktor sabaha kadar uyur dedi, bu hemen kalktı.
Asya nerede? Gelmediler mi?
Ee, yok gelmediler daha anne.
Ay gelmediler, onlar kanala gittiler çekime. Bizi artık hiç önemsemiyorlar, umursamıyorlar Kadir. Bak ben söyleyeyim yani, onlar belki de gelmez.
Handan!
Nasıl gelmezler kız?
Ay, anne yalan mı söylüyorum? Sen Nazlı'yı aramadın mı? Demedim anne biz çekime gidiyoruz. Artık alışın, bundan sonra bu hayat böyle.
Ya Handan ortalık zaten karışık, yanlış anlamışsın sen.
Ha.
Vay be. İçimde hala bir ümit vardı. Kız kardeşim bir şey yapmamıştır, masumdur diyordu. Belki kadın yalan söylüyordur dedi. Belki Ferdi yanlış anlamıştır.
Kadir, ay, ay, ay annem.
Ferdi kendini kurtarmak için bana yalan söylüyordur bile dedim, Allah var.
Olur mu devrem öyle şey?
Aslansın be devrem. Adamsın lan adam. Anacığım.
Annem.
Hadi gidip kızları alalım.
Kızları alıp gel.
Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.
Dur oğlum dur bir ayakta tamam çantam. Hadi Allah Allah.
Ay.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, on numara iş oldu. Paydos.
Bravo, bravo.
Bravo.
Herkesin eline sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Elinize sağlık.
Tolga, şey, bugün için ben çok...
Yoruldum. Nesrin hadi gidelim bir an önce evimize. Çok yoruldum.
Wow diyorum.
Önce eve gidelim.
Hemen geliyorum sevgilim.
İyiydi.
Parti bitti. Kül kedisi. Eve dönme vakti.
Bugün hiç eve gidesim yok biliyor musun? Acaba şey mi yapsak, Bahri Bey'den rica etsek bizi bir yere yerleştir.
Saçmalama abla. Annemle abim meraktan ölmüştür. Sen hala eve gitmeyelim diyorsun ya.
Hah, arıyorlar. Aç bakayım.
Efendim.
Ne? Buraya mı geldiniz?
Ne?
Kardeş, anlatamıyor muyum ben sana? Kız kardeşlerim içeride. Onları alacağım, çıkacağım.
Beyefendi, buraya öyle giremezsiniz. Lütfen.
Nasıl? Ha bak abin aşağıda vallahi camı pencereyi indirecek aşağıya, haberiniz olsun.
Şimdi beni bu minibüse bindireceksin. Bunu da kırdırtacaksın, binayı da yıktırtacaksın, öyle mi?
Eğer öyle bir şey yaparsanız müdahale etmek zorunda kalırım. Bu da size son uyarım.
Anne.
Annem.
Bana son uyarısıymış.
Uyarmasın, geliyorlar.
Bana da geliyorlar.
Sana gelmesinler, onlar geliyorlar. Ge- geldiler, geldiler, geldiler. Kızım.
Kadir kardeşim, güzel kardeşim. Böyle bir şey yapılır mı ya? Biz ne konuştuk seninle?
Geçin arabaya.
Abi yalan. Vallahi söylenenler yalan. Eniştem yalan söylüyor.
Kimsin sen? Bambaşka bir Asya olmuşsun. Ama benim Asya'm değilsin.
Anne, bari sen bir şey söyle.
Geçin arabaya.
Yalnız Asya'nın menajeri olarak uyarmak zorundayım. Asya'nın imzaladığı bir sözleşme var.
Artık yok.
Var ve ben onu uygularım.
Uygula. Babamdan kalma bir evimiz var, onu satarım. Yetmedi mi? Bu emektarı da satarım. O da mı yetmedi? Gerekirse yıllarca hapis yatarım. Yine de kız kardeşlerimi sizin yalan dünyanıza sokmam. Asya, Nazo, arabaya binin.
Anne. Ne olacak bu kızın çektiği? Nasıl aklanacak bu işte?
Bugüne kadar benim yaptığım hiçbir iş yarım kalmadı Tolga. Bu da kalmayacak. Bu kızı aklayacağız.
Nasıl yapacaksın abi?
Ben yapmayacağım. Sen yapacaksın. O eniştenin yanındaki kadını bulacaksın. Tamam?
Tamam kankacığım, sıkma canını ya. O iş kolay, hallederiz. Buluruz yani bir şey.
Halledeceğiz. Ne yapalım? Halledeceğim. Tamam, halledeceğiz. Hadi geçelim.